Bugün sizlere İslam tarihinin önemli şahsiyetlerinden biri olan Zülkarneyn Aleyhisselam'ın ilgi çekici hikayesini anlatacağız. Kur'an'da adı geçen bu büyük liderin doğumundan ölümüne kadar olan süreci, doğuya ve batıya yaptığı seferleri, Yecüc ve Mecüc'e karşı mücadelesini ve halkına olan adil yönetimini ele alacağız. Videomuzu izlerken Zülkarneyn Aleyhisselam'ın ilham verici hayatına tanıklık edeceksiniz. Hazırsanız başlayalım. Zülkarneyn kelimesi iki asır sahibi manasına gelmektedir. Dünyanın şark ve garbını dolaşması, Allah'ın nur ve zulmeti emrine vermesi gibi sebeplerle ona Zülkarneyn lakabı verildiği nakledilmektedir. Hazreti Zülkarneyn aleyhisselam, İbrahim aleyhisselam zamanında yaşadı. Onunla hac etti ve duasını aldı. Kur'an'da doğu ve batıya yaptığı seferleri zikredilir. Yeryüzünün tamamına hakim olan dört kişiden biri olduğu rivayet edilir. Hazreti Nuh'un oğlu Yafes'in soyundandır. Asıl ismi İskender'dir. Ancak Hazreti Zülkarneyn Makedonyalı İskender ile karıştırılmamalıdır. Rivayet edildiğine göre yeryüzünün tamamına sadece dört kişi hakim olabilmiştir. Bunların ikisi mümin, ikisi kafirdir. Mümin olanlar Zülkarneyn ile Süleyman aleyhisselam, kafir olanlar ise Nemrut ve Buhtün Nasır'dır. Hükmünü bütün dünyaya icra edecek beşinci bir şahıs da bu ümmetten olacaktır. O da Allah, İslam'ı bütün dinlere üstün kılacaktır. Tevbe otuz üç ayeti mucibince Mehdi aleyhisselam'dır. Mekkeli müşrikler Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e gelerek Ashab-ı Kehf ve Doğu ile batıya sefer yapan Zülkarneyn kimdir, ruhun mahiyeti nedir diye sordular. Bunun üzerine KehfSuresi nazil oldu. Bu surede Zülkarneyn aleyhisselam'dan bahisle şöyle buyruldu. Bir de sana Zülkarneyn'den sual ediyorlar. De ki, size onun haberlerinden bir kısmını nakledeceğim. Gerçekten biz onu yeryüzünde iktidar sahibi kıldık ve ona ulaşmak istediği her şeyi elde etmenin bir yolunu verdik. Kehf seksen üç seksen dört. Allah Teala Zülkarneyn aleyhisselama güç verdi. O da doğuya ve batıya seferlerde bulundu. Seddi Zülkarneyn'i yaptı. Bu set bakırla karıştırılmış demirden idi. Bulutlar ve başka vasıtalar Zülkarneyn aleyhisselamın emrindeydi. Kendisine ilim ve kudret verildi. Böylece müstesna bir tasarruf ve hakimiyet sahibi oldu.
Ona beyaz ve siyah sancak ihsan edildi. Gündüz giderken siyah sancağı arkasına koyunca ardını karanlık basıyordu. Böylelikle gelen düşman kendisini bulamıyor ve yolunu kaybediyordu. Karanlıklar içinde kalarak mağlup oluyordu. Geceleyin ise beyaz sancağı önüne alıyor, kendisi ve askerleri için gündüz gibi bir aydınlık teşekkül ediyor ve düşmana karşı büyük zaferler kazanıyordu. Zülkarneyn aleyhisselam, adil tebaasına karşı merhametli bir hükümdardı. Fethettiği bölgelerdeki insanlara, aranızda suçsuz olanlar için endişeye mahal yok. İyilik yapanlar bunun karşılığını görür, diyerek gösterdiği merhamet, müsamaha ve anlayışla insanların gönlünde taht kurardı. İnsanlığın hayrına olan her şeyi severdi. Hırsına mağlup bir insan değildi. İnsanlar sed yapması için kendisine mali yardımda bulunmayı teklif ettiklerinde, Allah ihsanda bulunduğu şeylerle beni sizden müstağni kılmıştır. Siz bana bizzat çalışarak beden kuvvetinizle yardım edin, demişti. Cömert bir kimseydi. Diğer hükümdarlar gibi servet peşinde koşmazdı. İkramı bol, affetmeyi seven, hilm ve şefkat sahibi bir hükümdardı. Tevazu sahibi, vakur ve hikmet ehli bir kimseydi. Esas gayesi insanlığa hizmet ve mazlumlara adalet götürmekti. O servetin hükümdarların refahı için değil, halka hizmet için olduğunu düşünürdü. Zülkarneyn aleyhisselam, memleketinin sınırlarını genişletip devletini güçlendirdi. Allah'ın emir ve nehilerini dünyaya tebliğ etmeye başladı. Müminlerden meydana gelen ordusu ile ilk önce batıya yürüdü. Her yerde kafirleri tevhid akidesine davet etti. Batının son noktasına kadar ilerledi. Artık karalar bitmiş, engin denizlerin kıyılarına ulaşmıştı. Güneş sanki kara bir çamur pınarına batıyor gibiydi. Orada kafir bir kavme rastladı. Onların bir kısmı iman etti. İman etmeyenlerle harp ederek hepsini mağlup etti. Sonunda onlar da tevbe edip topluca tevhid akidesini kabul ettiler. Ayet-i kerimede bu durum şöyle anlatılır. O da batıya doğru bir yol tuttu. Nihayet güneşin battığı yere vardığı zaman güneşi sanki kara bir balçıkta batıyor buldu. Orada bir kavme rastladı. Biz ona dedik ki, ey Zülkarneyn, onları ister cezalandırırsın, istersen onlar hakkında iyi davranırsın. Kehf seksen beş seksen altı. Kendisine bu şekilde selahiyet verilen Hazreti Zülkarneyn aleyhisselam ilahi ölçülere göre hareket ederek, o da demişti ki, Kim haksızlık ederse muhakkak ona azap ederiz. Sonra Rabbine geri döndürülür, o da onu görülmemiş bir azab ile cezalandırır. Fakat her kim de iman edip salih ameller yaparsa buna da mükafat olarak en güzel akıbet vardır. Ve ona emrimizden kolay, güzel ve yumuşak sözler söyleriz. Kehf seksen yedi seksen sekiz. Böylece Zülkarneyn aleyhisselam insanları daima imana davet etti. Kendisine tabi olanlar kurtuluşa erdiler, iman etmeyenler cezalarını gördüler. Zülkarneyn aleyhisselam batıdan sonra doğuya sefer yaptı. Güneşin doğduğu yere vardı. Ayette şöyle buyrulur. Sonra yine bir yol tuttu. Güneşin doğduğu yere varınca onun kendilerini sıcaktan koruyacak bir siper nasip etmediğimiz bir halk üzerine doğduğunu gördü. İşte Zülkarneyn böyle yüksek bir hükümranlığa sahip idi. Onun yanında ne var ne yoksa biz hepsini ihata etmiştik, biliyorduk. Kehf seksen dokuz doksan bir. Hazreti Zülkarneyn'in arka arkaya ülkeler fethederek doğu tarafına ilerlediği, nihayet medeni yaşayışın sona erdiği, iptidai, çıplak, evsiz, barksız şekilde yaşayan insanların bulunduğu en uzak bir doğuya ulaştığı anlaşılıyor. Buranın insanları güneş vurunca mağaralara veya denize girerlerdi. Ancak güneşin şiddetli sıcağı geçince ihtiyaçlarını karşılamak üzere mağaralarından dışarı çıkarlar, geçimlerini temin için çalışırlardı. Zülkarneyn aleyhisselam onları da hak dine davet etti. Daha sonra kuzeye sefer yaptı. Yabancı dille konuşan bir kavim vardı. Tercüman vasıtasıyla konuşuyorlardı. Allah Teala buyurur. Sonra yine bir yol tuttu. Nihayet iki dağ arasına ulaştığında onların önünde hemen hiçbir söz anlamayan bir kavim buldu. Kehf doksan iki doksan üç. Hazreti Zülkarneyn'in karşılaştığı bu insanlar, Zülkarneyn aleyhisselama Yecüc ve Mecüc isimli yaratıkların kendilerini rahatsız ettiklerinden şikayet ettiler. Ondan kendilerini bu zararlı yaratıklardan koruyacak bir set yapmasını istediler. Bunun üzerine Seddi Zülkarneyn yapıldı. Bu kavimde hidayet yolunu seçip Müslüman oldu. Ayeti kerimelerde şöyle buyrulur. Ey Zülkarneyn dediler. Yecüc ve Mecüc bu ülkede bozgunculuk yapıyor. Bizimle onlar arasında sed yapman için sana bir vergi vermeyi teklif ediyoruz. Ne dersin? O da şöyle cevap verdi. Rabbimin bana verdiği imkanlar sizin vereceğinizden daha hayırlıdır. Siz bana beden kuvvetiyle yardımcı olun da sizinle onlar arasında sağlam bir sed yapayım.
Demir kütleleri bana getirin. Zülkarneyn, iki dağın arasını demir kütleleriyle doldurtup dağlarla aynı seviyeye getirince körükleyin dedi. Onu ateş haline getirince bana erimiş bakır getirin de üzerine dökeyim dedi. Artık o Yecüc ve Mecüc'ün ne seddi aşmaya ne de onda delik açmaya güçleri yetmedi. Zülkarneyn şöyle dedi: Bu Rabbimden bir rahmettir, bir lütuftur. Rabbimin tayin ettiği vakit gelince bunu yerle bir eder. Rabbimin vaadi mutlaka gerçekleşir. Kehf doksan dört doksan sekiz. Zülkarneyn, seddinin yıkılması kıyamet alametlerindendir. Bu sed bugünkü Çin seddinden farklıdır. Mekanı hakkında ihtilaf vardır. Kıyamete yakın yıkılacak Yecüc ve Mecüc kavimleri yeryüzüne yayılarak fesat çıkaracaklardır. Rivayetlere göre Yecüc ve Mecüc kötü ve belalı iki millettir. Yüzleri yassı, gözleri küçük, kulakları çok büyük, boyları kısa, sayıları çoktur. Kıyamete yakın yeryüzüne yayılacaklardır. Yecüc ve Mecüc kavminde ani doğumlar olacak, böylece birdenbire artacaklardır. Nasıl sinekler birden çoğalıyorlarsa, onlar da öyle çoğalacaklardır. Şu an bulundukları yer, Hak Teâlâ'nın ilminde gizlidir. Vakti geldiği zaman Sed-i Zülkarneyn dümdüz olacak ve bu kavim yeryüzüne yayılacaktır. Ancak Mekke-i Mükerreme, Medine-i Münevvere ve Kudüs-i Şerif'e giremeyeceklerdir. Bu mübarek beldelerin dışındaki her yere gireceklerdir. Geçtikleri yerlerde yiyip içip her şeyi kurutacaklar ve etraflarını fesada uğratacaklardır. Çekirgeler gibi olacaklar, haşerat gibi zulüm yapacaklardır. Nihayet Allahu Teala onları helak edecektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Yecüc ve Mecüc, Zülkarneyn aleyhisselamın yaptığı seddi her gün oyarlar. Tam delecekleri sırada başlarında bulunan reis, bırakın artık, delme işini yarın yaparsınız, der. Onlar bırakıp gidince Allah seddi daha sağlam bir şekilde eski haline getirir. Böylece günler geçer, kendilerine takdir edilen müddet dolar ve onların insanlara musallat olmalarının murad edildiği vakit gelir. O zaman başlarındaki reis, haydi dönün, yarın inşallah seddi deleceksiniz, der ve ilk defa inşallah tabirini kullanır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem devamla şöyle buyurdu. O gün dönüp giderler. Ertesi gün geldikleri vakit seddi ne halde bırakmışlarsa öyle bulurlar ve o günkü çalışma sonunda delerler.
Açılan delikten insanların üzerine boşanırlar, önlerine çıkan suları içip kuruturlar. İnsanlar onlardan korkup kaçar. Yecüc ve Mecüc göğe bir ok atar. Bu ok kana bulanmış olarak kendilerine geri döner. Bunun üzerine şöyle derler. Yeryüzünde olanları ezim ezim ezdik, semada olanları da alçaltıp alt ettik. Allahu Teala onları enselerinden yakalayacak bir kurtçuk gönderir. Bu kurt onları toptan helak edip her birini parçalanmış halde yere serer. Yeryüzünde bütün hayvanlar onların etinden yiyerek canlanır, sütlenir ve semirir. Yecüc ve Mecüc'ün seddi açıldığında her yerden akın ederler. Enbiya doksan altı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Yecüc ve Mecüc'ün helakinden sonra insanların selamet bulacağını ve ibadetlerine devam edeceklerini şöyle beyan eder. Bu beytte, yani Kabe'de, Yecüc ve Mecüc'den sonra da hac ve umre yapılacaktır. Zülkarneyn aleyhisselam yaptığı seferlerden birinde ölüm endişesi ve nefs engelini aşmaya çalışan bir kavme uğradı. Oradaki insanların dünya serveti namına altın, gümüş gibi hiçbir şeyleri yoktu. Rızıklarını sebzeden temin ederlerdi, sebzelerini korumakta çok ihtimam gösterirlerdi. Ayrıca bu kavimde herkes kendi mezarını kazar, her gün onu temizler ve ibadetlerini burada yapardı. Zülkarneyn aleyhisselam bunların hükümdarlarını çağırttı. Hükümdar, ben kimseyi istemiyorum, beni isteyen de yanıma gelir dedi. Zülkarneyn aleyhisselam bu söz üzerine hükümdarın yanına giderek, ben seni davet ettim, niye gelmedin diye sordu. Hükümdar, sana bir ihtiyacım yok, olsa gelirdim cevabını verdi. Bunun üzerine Zülkarneyn aleyhisselam, bu haliniz nedir? Sizdeki bu hali kimsede görmedim deyince, hükümdar, evet biz altın ve gümüşe kıymet vermiyoruz. Çünkü baktık ki bir kimsenin eline bunlardan bir miktar geçince bu sefer daha fazlasını isteyerek huzuru bozuluyor. Onun için dünyalık peşinde değiliz dedi. Zülkarneyn aleyhisselam, bu mezarlar nedir? Neden bunları kazıyor ve ibadetlerinizi burada yapıyorsunuz? Diye sordu. Hükümdar, dünyalık peşinde koşmamak için bunu böyle yaptık. Mezarları görüp de oraya gireceğimizi hatırlayınca her şeyden vazgeçeriz, dedi. Zülkarneyn aleyhisselam, niçin sebzeden başka yiyeceğiniz yoktur? Hayvan yetiştirseniz, sütünden, etinden istifade etseniz olmaz mı? Dedi. Hükümdar, Midelerimizin hayvanlara mezar olmasını istemiyoruz. Bitkilerle geçimimizi sağlıyoruz. Zaten boğazdan aşağı geçtikten sonra hiçbirinin tadını alamayız diye cevap verdi. Hazreti Zülkarneyn Aleyhisselam'ın diğer bir ibretli kıssası da şöyledir. Birisi Zülkarneyn Aleyhisselam'a bana imanımı ve yakinimi kuvvetlendirecek bir şey öğret dedi. O da gazap edip kimseye kızma. Zira şeytanın insana en çok hulul edeceği an gazap anıdır. Sakın acele etme. Acele ettiğin zaman nasibini zayi edersin. Yakın ve uzağa karşı mülayim ol. İnatçı, inkarcı ve zalim olma diye cevap verdi. Zülkarneyn aleyhisselam ölmeden evvel şöyle vasiyet etmiştir. Beni yıkayın, kefenleyin. Sonra bir tabuta koyun. Yalnız kollarım dışarıya sarkık kalsın. Hizmetkarlarım arkamdan gelsin. Hazinelerimi de katırlara yükleyin. Halk benim son derece ihtişamlı bir saltanat ve dünya mülküne rağmen eli boş gittiğimi, hizmetkarlarımın da, hazinelerimin de bu dünyada kalarak benimle beraber gelmediğini görsün. Bu yalancı ve fani dünyaya aldanmasın. Söyledikleri aynen yapıldı. Alimler bu vasiyeti şöyle tefsir ettiler. Arkamdan gelen ordular ile doğu ve batıya hakim oldum. Maiyetimde birçok hizmetçi ve sayısız asker vardı. Hiçbiri emrimden dışarıya çıkmadı. Dünya baştan başa benim idarem altındaydı. Sayısız hazinelere sahip oldum. Fakat dünya nimetleri kalıcı değildir. İşte gördüğünüz gibi mezarıma eli boş gidiyorum. İşte dünya malı dünyada kaldı. Sizler ahirette faydası olacak işleri yapın. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de Hazreti Zülkarneyn aleyhisselamın vasiyetiyle işaret ettiği hakikati şöyle beyan buyurmuşlardır. Ölüyü kabre kadar üç şey takip eder: çoluk çocuğu, malı ve ameli. Bunlardan ikisi döner, biri kalır. Çoluk çocuğu ve malı döner, ameli kendisiyle kalır. Hazreti Zülkarneyn zırh yapıp satar, elinin emeği ile geçinirdi. İhtiyacından fazlasını da infak ederdi. Hazreti Zülkarneyn'in peygamber mi yoksa veli mi olduğu hususunda ihtilaf vardır. Zülkarneyn aleyhisselam, teyze oğlu Hızır aleyhisselama ordusunda kumandanlık vazifesi verdi. Kafirlerle savaştı. Yecüc ve Mecüc kavmine karşı bakır ve demir karışımı bir set yaptı. Allah'ın dinini, tevhid akidesini yaydı. İnsanlara hakkı ve hakikati tebliğ etti. Medine ile Şam arasında Dumetül Cendel denilen yerde vefat etti. Mekke civarında Tihame dağlarına defnedildi. Bugün sizlere Zülkarneyn aleyhisselamın hayatını anlattık. Onun adaleti, merhameti ve ilahi görevini yerine getirme azmiyle dolu hikayesi bizler için önemli dersler barındırıyor.
Zülkarneyn Aleyhisselam, halkına olan sevgisi, hakkaniyetli yönetimi ve Yecüc ve Mecüc'e karşı gösterdiği cesaretle her zaman hatırlanacaktır. Umarız bu video sizler için bilgilendirici ve İlhamVerici olmuştur. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki yeni içeriklerimizden haberdar olasınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.